Aslında hani iki hafta öncesinde biz e, gazeteciler olarak Gaziantep'e gitmiştik. Çok duyguluyum, özür dilerim. E, tekrar aynı şekilde hani Kahramanmaraş'ı o şekilde görecek miyiz, göremeyecek miyiz bilmiyorduk. E, çalışmalarımız, e, çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Biz arka planda kaldık daha çok.
Yok canım.
Evet, yok. E, arka destek. <laughs> E, üç kere eğitim almak ya da dört kere eğitim almak hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Gözünüzle görmeniz gerekiyor. E, biz orada mesela ailelere e, içeri sokmadık. Ki Sabri abiler de biliyor, Abdullah abi olsun. E, uzakta tutmamız gerekiyordu. Yani bunu biz öğrenmiştik zaten derslerde ama öyle olmuyor. Çok zor oluyor. E, onlarla birlikte ağlıyorsunuz. Onlarla birlikte heyecanlanıyorsunuz ve onlarla birlikte bekliyorsunuz. Yani bildiğiniz halde bekliyorsunuz. Belki diyorsunuz hani belki hani canlı çıkar, belki yaralı çıkar. Ee, onları yaşıyorsunuz ama eğitim de bunu gerektiriyor. Orada bekleyeceksiniz ve hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Bir senaryo oluyor gerçekten. Bir senaryo dönüyor. Ama e, başardık mı bilmiyorum. Başkanımız daha iyi bilir. E, depoda görev aldık. Depoda görev yaptık son iki gün. E, orada e, işte dağıtımları toparladık. E, ben kapıda görevliydim. E, halkı kesinlikle içeri almıyorlar. Teker teker alıyorlardı. E, kapıdaki e, görevimde e, yaşadığım e, tabii çok e, önemli anlar vardı ama hani bazılarını paylaşabilirim, bazılarını paylaşamam tabii. Bu biraz e, şey oluyor. E, bize iki tane e, oyuncak geldi en son, Meryem onu hatırlar. E, birisi kırmızı tren, bir tane de e, bu hani diş kaşıyıcılar olur ya. Onlardan geldi. Ne yapacağız bunu dedik. Hani ki hiçbir oyuncak alınmıyor. Hep işte bebek mamaları, bebek bezleri falan geliyor. E, dedim ki arkada bir deprem e, çadırımız var. Oraya götürelim. Çocuğun e, bebeği çadırda e, evde kalmış, yıkıntılar arasında alamamışlar. Ona çok üzülüyormuş. Annesiyle görüşmüştük. Kırmızı treni verdiğimizde gözler doldu. Biz de dağıldık ama hani onu da belli etmemeye çalıştık. En ufak e, bir parçayı vermenin bile e, şu an gururunu yaşıyorum. Güzel bir ekiple çalıştık. İyi ki onlar var, iyi ki sizler varsınız. Ama eğitim üç değil, beş değil, on değil alınması gerekiyor. Teşekkür ederim.